Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda birinci sınıf Türkçe dersi tanıma etkinlikleri, hece birleştirme ve kelime oluşturma etkinlikleri yapacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, resimlere baktığımızda adında L sesi bulunan varlıkları işaretleyeceğiz. Birlikte öncelikle varlıkların adlarını seslendireceğiz. Sonra L sesi var ise altındaki yuvarlağı işaretleyeceğiz. Hemen birinci varlığımıza baktığımızda burada hangi varlığı görüyoruz? Seslendirelim. Balon. Balon. Evet sevgili arkadaşlar, L sesini duyduk değil mi? Balon. Evet, balon kelimesinde L sesi vardır. İşaretledik. Evet, ikinci resmimize bakalım. Seslendirelim. Leylek. Leylek. Evet, L sesini duyduk. Hem başta hem ortada iki tane L sesi bulunmaktadır. O zaman işaretleyelim. Leylek kelimesinde L sesi vardır. Evet, son resmimiz bisiklet. Şöyle yavaş yavaş söyleyelim. Bisiklet. Evet, burada bir tane L sesi duyduk. O zaman bisiklet kelimesinde de bisiklet kelimesinde de L sesi vardır. İşaretledik. Hemen devam edelim. Başka resimlerimize geçtik. Gemi. Evet, şöyle dikkatli dinleyelim. Hem seslendirelim. Gemi. Evet, L sesi var mı? Hayır, L sesi yoktur. Evet, ikinci resmimize bakalım. Minibüs. Minibüs. Evet, L sesi duyduk mu? Hayır, tabii ki duymadık. Son resmimize bakalım. Halı. Halı. Evet, L sesi ortadadır. Halı kelimesinde L sesi vardır. Hemen işaretleyelim. Diğer resim ile devam edelim. Evet. Kamyon. Baktığımızda kamyon. Evet, L sesini duyduk mu? Hayır, tabii ki duymadık. Kamyon kelimesinde L sesi yoktur. Evet. Balık.
Balık. Evet, L sesini duyduk. Balıkta ne vardır? L sesi vardır. İşaretledik. Eldiven. Şöyle yavaş yavaş söyleyelim. Eldiven. Evet, eldiven kelimesinde L sesi vardır. Adında L sesi vardır. İşaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi büyük L sesinin yazılışını birlikte görelim. Nasıl yazılıyor? Dikkatlice izleyelim. Elimizle biz de havada yazmaya çalışalım. Evet, izliyoruz. Öncelikle yukarıdan aşağıya doğru uzun bir çizgi, sonra sağa doğru kısa bir çizgi ile L sesini elimizin iki hareketi ile yazdık. Şimdi tekrar izleyelim. Biz de elimizle L sesini, büyük L sesini yazmaya çalışalım. Tekrar izliyoruz. Havada yazmaya çalışalım. Evet, yukarıdan aşağıya düz bir çizgi ve sağa doğru kısa bir çizgiyle büyük L sesini yazdık. Şimdi küçük L sesinin yazılışını görelim. Evet, yukarıdan aşağıya doğru bir çizgi, en altta küçük bir kuyruk yapıyoruz ve küçük L sesini yazıyoruz. Siz de eliniz ile havada yazmaya çalışın. Şimdi yazılışını tekrar görelim. Evet, yukarıdan aşağıya en alta doğru küçük bir kıvrım yapıyoruz. Elimizin bir hareketi ile küçük L sesini yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi büyük ve küçük L sesini defterimize yazacağız. Bir satır büyük L sesini, bir satırda küçük L sesini yazacağız. Sizler de defterinize birer satır yazın. L yazarken de aynı zamanda seslendiriyoruz. L, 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 L. Evet, seslendirirken dilimizin ucunu üst dişlerimize değdirerek seslendiriyoruz. Şimdi bir satır küçük L sesini yazalım.
L, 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 L. Evet, biraz sesleri çıkarmakta zorlanabiliriz. İleriki zamanlarda daha rahat bir şekilde bu sesleri çıkaracağız. Sesler ile heceler oluştururken daha rahat bir şekilde bu sesleri söyleyeceğiz. İlk başlarda biraz zorlanmamız normaldir. Evet, devam edelim. Şimdi öğrendiğimiz sesler ile hece ve kelimeler oluşturacağız. Hadi bakalım, başlayalım. E, L. Şimdi bu iki sesi birleştireceğiz. Tekrar okuyalım. E, L. Şimdi ikisini birlikte hızlıca okuyoruz. El, el. Evet, okuyalım. El, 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 el. Evet, devam edelim. Şimdi önce L sesi geldi. Sonra E sesi geldi. Şimdi tekrar okuyalım. L, E. Birleştirelim ve okuyalım. Hızlıca söylüyoruz. L, L. Şimdi bir satır okuyalım ve yazalım. L, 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 L. Devam edelim. E. Az önce hangi heceyi öğrenmiştik? L hecesini öğrenmiştik. Onu getiriyoruz şimdi. L. Tekrar edelim. E, L. Şimdi iki heceyi birleştirip yeni bir kelime oluşturuyoruz. Haydi bakalım birleştirelim. E, L. Okuyalım. E, L. Hızlıca okuduğumuzda E, L kelimesini oluşturmuş olduk. Şimdi bir satır hem yazalım hem de seslendirelim. Sizler de benimle birlikte seslendirmeyi unutmayın. Ele, ele, ele. Evet, devam edelim. El, L. Evet, tekrar edelim. El, L. Birleştirelim ve okuyalım.
Elle. Okuyalım. Elle. Bir satır boyunca elle yazalım ve okuyalım. Elle, elle, elle. Evet, devam edelim. Şimdi öğrendiğimiz kelimeleri sırayla okuyalım. El, el. Siz de benimle birlikte tekrar edin. El, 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 ele, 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 elle, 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 elle. Evet, devam edelim. Şimdi oluşturduğumuz cümleleri birlikte okuyalım. Sizler de benimle birlikte tekrar edin. El, ele, el, ele, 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 el, ele, el, ele, el, elle. Evet, tekrar okuyalım. El, ele, el, ele, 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 el, ele, el, ele, el, elle. Şimdi biraz hızlı okuyalım. Hep beraber okuyoruz. El, ele, el, ele, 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 el, ele, el, ele, el, elle. Evet sevgili arkadaşlar, L sesi tanıma, hissetme, hece oluşturma, kelime oluşturma ve cümle oluşturma ve cümle okuma çalışmasını tamamladık. Yeni ekleyeceğimiz ders videolarından haberinizin olması için mutlaka kanalımıza abone olunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Arkadaşlarınız da kanalımızdaki ders videolarından faydalansınlar. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.